Evet, benim çocuğu uyuttum. Şimdi de video çekip size göndermenin zamanı geldi. Bugün protein tozu deneyeceğiz. Kendisi bezelye proteininden üretilmiş ama muzlu. Daha önceden çikolatalısını denemiştim. Bu sefer de muzlu aldım. Özellikle şu günlerde motivasyona ihtiyacım vardı. Bununla motivasyonumu geri getireceğim. Yani çünkü aşırı derecede saçma sapan abur cuburlar tüketiyorum. Siz de öylesinizdir yüksek ihtimal. Sıkıntıdan sürekli bir tıkınma ihtiyacı. Zaten Instagram'da falan görüyorsunuz sürekli ekmekler falan havada uçuşuyor. Dedim bunun önünü almam lazım. Yani market alışverişlerimin haddi hesabı yok. Gittiğimde dolduruyorum, gittiğimde dolduruyorum. Sırf abur cubur, karbonhidrat, yağ, şeker. Dedim yo bacım yo, böyle gitmez. Evet, protein tozumuzu deneyeceğiz. Videoyu başlatana kadar da jelatinini açmadım. Kutudaydı ama bildiğiniz gibi bu süreç yüzünden kutuyu önceden yolladım. Şimdi jelatinini açacağız. Bıçak getirmiştim. En sevdiğim bıçağımı getirmiştim açmak için ama buradan açılıyormuş gayet kendisi. Bu arada fiyatını soracaklar için sitede 99 yazıyor ama şöyle bir şey var. Siteye girdiğin anda zaten %10 indirimi kazanıyor. O yüzden öteki markaya göre daha ucuz bu. ASMR. <laughs> Elektrikten elime yapıştı. Şöyle. Yanında da bu arada shaker'ı getiriyorlar. Yani istediğinizi seçiyorsunuz. Tabii shaker almak zorunda değilsiniz. Başka seçenekler de vardı. Ama bence en mantıklısı shaker. Sonuçta bununla yapılıyor. Yani evde shaker'ınız yoksa tabii burada yine karıştırıcı şey var. Önceki videoda da göstermiştim zaten. O turuncu muydu ya sanki? Yok. O başka bir shaker. Dur, içeride duruyorsa ben bunu getireyim. Şimdi hemen açalım bakalım kokusu nasılmış. Ya ben bu muzu özellikle yulaf ezmelerinde çok merak ediyorum. Bakalım tadı nasılmış. Çünkü ben yulaf ezmesini muzlu çok seviyorum. Böyle hani yulaf lapası yapıp ondan sonra üstüne muz koymayı. Böyle fıstık ezmeli falan. Eğer bu güzelse, böyle muz ihtiyacını karşılıyorsa. Niye ben böyle açıyorum ki? Direkt bıçakla açsam ya, hiç kafa yok. Belli bir saat olunca abi bütün gün temizlik yaptım. Kedi peşinde koş. Çamaşırları yıka. As bilmem ne. Gün geçti zaten. Yemek yap bilmem ne.
Hafif bir muz kokusu var. Ama yine protein tozu kokusu. Çikolatalıya benziyor kokusu. Çikolatalı muzu gibi. Ay çok merak ettim ben şu an ya. Rengi şu şekilde. Biraz bir tık daha koyu. Muz rengi gibi. Olgun muz rengi. <laughs> Aa, içinde şey var yine. Dur. Ha. Ay. Ölçü kabı var. Dur ya, ben hemen bunu yapayım geleyim. Shaker'ımı yıkadım. İçine de biraz su koydum. Çok fazla su koymadım çünkü deneme amaçlı yapıyorum. Ve asıl ben bunu yulafta denemek istiyorum. Şimdi yulafımı sıcak suda kabartıyorum. O olana kadar bunu deneyelim. Suda nasılmış tadı ona bakalım. Şöyle koyayım. Ben tabii ki de tam ölçü koymayacağım buna çünkü az yani var içinde su. Yarım ölçü koyayım. Yoğun olsun. Yoğunken tadına bakalım. Normalde ben bir şeye böyle hani bir dolu dolu shaker'a yarım koyuyorum normalde kendim içerken. Allah, çok güzel kokuyor. Ay, dur, bunu nasıl tarif edebilirim? Ah, Probis gibi ama böyle muzlu. Ay çok güzel kokusu. Muzdan daha güzel koktuğuna garanti verebilirim. Çok güzel kokuyor. Aroması çok iyi. Of, bayılacağım. Ben bunu sadece koklayabilirim. Şöyle şu tarafı buraya geliyor. Hemen kapatalım. Öteki shaker'ımı bulamadım ya. Gerçi ben bütün shaker'larımı dolabın tepesine koydum <laughs> kullanmadığım için de. Bu çok iyi oldu şimdi elimin altında. Bunu kullanırım artık bu ara. Allah kapan. Hemen şöyle çalkalıyoruz. Allah. Kırma ha. Yalnız kokusu efsaneydi. Çikolatalıdan daha güzel kokuyor bence. Ama tabii tercih meselesi. Ben asıl yulafta merak ediyorum. Yulafta var ya, üf, ne nasıl olacak? Neyse, sallayalım bakalım. Hı. Geldik en sevdiğim kısma, tadım kısmına. Ay çok güzel. Ben ya bunu sadece koklayabilirim. Çok güzel. Ben bayağı beğendim. Ki ben muz aromalı şeyleri çok sevmem. Hatta hiç sevmem. Muzlu puding, muzlu bir şeyler falan. Ya muzun kendisini severim sadece ama bu ah, çok iyi.
Bak bu içilir. Antrenman sonrası bu içilir. Sabah kalktığında bu içilir. İçilir yani. Gidiyor. İçtiğim en iyi protein tozu diyebilirim. Net. 10 üzerinden 10. Sıfır istisna. Çok iyi. Çikolatalı da ben ithal olanı da denemiştim. Yani yabancı versiyonunu da. Bütün neredeyse vegan protein tozlarını denedim. Başka markanın falan da denemiştim. Çikolatalı da şey oluyordu. Başka markanın da öyle. Böyle ağızda pütür pütür kalıyordu. Tamam mı? Böyle nasıl diyeyim ya, tozlar kalıyordu ve seni rahatsız ediyordu. Böyle gıcık yapıyor gibiydi. Ama bu muzlu da öyle değil. Bu muzlu içiliyor. Bayağı böyle lıkır lıkır götürürsün bunu. Ben bayağı hoşuma gitti ya. En iyi protein tozum artık. Bundan vazgeçmem. Muzlu. Başkası yok. <laughs> Yani daha iyisi olana kadar en iyi aromalısı bu bence. Bu arada şey de yok. Nasıl diyeyim? Böyle bir acı tat falan da yok. Hani böyle şekerli gibi. İçine bakacağım tatlandırıcısı var mı diye. Çünkü merak ettim. Tatlı yani, güzel gidiyor. Ama bulamadım. Veya ben anlamıyorum. Ben size göstereyim, siz bakın. Gerçi internet sitesinde de vardır da. İçindekiler de şu şekilde. <laughs> İçindekileri göstermedim demem. Neyse, suyla beraber bunun tadına baktık. Şimdi bir de asıl merak ettiğim yulafla tadı nasıl. Çok yükseldim şu an. Aşırı. Yulaf lapam hazır. Hemen muzumu alıyorum. Ve dur bir dakika bakalım. Normal yulaf ve üstüne biraz kaynar su. Kaynar su da şişiyor. Ama bu yulaf ezmesi benim şey olandan. Yeni çıkan yulaf ezmesi. Bu böyle rondodan geçirilmiş gibi böyle küçük taneli. Şimdi biraz muzlu protein tozumu döküyorum. Ve karıştırıyorum. <gasps> Tarçın. Ama tarçınsız mı deneyeyim ilk? Tarçın aklıma geldi şimdi kokusunu alınca. İyice karıştırayım da. Oldu gibi ya. İlk bir şöyle bir tadına bakacağım. Güzel. Bayağı iyi. Tarçınla deniyorum. Biraz tarçın dökelim üstüne. Bakalım tarçınla tadı nasıl. Şaka yapan. <laughs> Çok, çok iyi.
Muzla tarçın efsane uyum. Yani bütün tatlıları kenara atarsınız. Bildiğin sütlü tatlı oldu şu an tarçınla beraber. Şimdi aklıma gelen bir şey deniyorum. Bugün aklıma geldi. Bende hazır çikolatalısı da vardı ya. Çikolatalı da ekleyeceğim muzluya. Bakalım şimdi tadı nasıl olacak. Asıl şimdi merak ediyorum. Şimdi hem çikolatalı hem muzlu. Bence efsane bir şey olacak. Dur. Birazcık da yarım ölçü bile değil. Böyle çeyrek gibi, %20 gibi ölçek. Çikolatalı da koydum. İyice karıştırıyorum. Bakalım şimdi tadı nasıl olacak. Ay, bence efsane bir şey yapıyorum şu an yanlışlıkla. Öyle random aklıma geldi. Dedim neden olmasın ya. Bence güzel olur çikolatayla muz. Ay efsane kokuyor. Ay bayılacağım. Şimdi bir de böyle tadına bakacağım. Güzel. Güzel ama favorim çikolatayı hiç karıştırmadan muz ve tarçın. Çok daha iyi. Puan verecek olursam en baştan şu suyla karışımına 10 üzerinden sonsuz. Muzla tarçın uyumuna yulafta 10 üzerinden sonsuz. Buna yani sadece bu ve yulaf ezmesine 10 üzerinden 10 veya 10 üzerinden 100 de verebilirim. <laughs> Ve yok 10 üzerinden 10 olsun o. Çikolata ve muzun karışımıyla olan yulaf ezmesine de 10 üzerinden 9 veriyorum. <laughs> Böyle bir oylamaydı ama şimdiye kadar yani kullandığım en iyisi bu muzluydu. Sonrasında da hep muzludan alacağım. Bir deneyin derim yani ben, eğer böyle protein tozu almayı düşünüyorsanız vegan versiyonunu deneyin derim. Ben bayağı memnun kaldım. Beni de bayağı motive edeceğini düşünüyorum. Şimdi dur bak, videoyu kapatmadan hemen göstereyim. Hazır yeni böyle bir karar almışken ben de hip band aldım. Ya hip band dediğim direnç bandı işte, böyle paketin içinde bile çok güzel. Bunu ne kadar aldım ben? Ya tam emin değilim de 101 lira falandı galiba fiyatı. Aslında daha pahalıydı da indirim kodu vardı %15 yanlış hatırlamıyorsam. Onunla beraber aldım. Şöyle Direnç bandı. Çünkü Decathlon'da falan direnç bantları bitmişti. O pilates, ne derler ona? Pilates lastikleri çok dandirik bu. Aşırı kalın, aşırı sert. Çok sağlam. Bir kere hareket yaptım var ya. Oha dedim, ne kadar etkili. Yani hani o pilates bantları zaten hemen böyle kopuyormuş falan ya. Altındaki yorumları falan da okumuştum Decathlon'daki falan. O yüzden hiç şey değildim. Bir de Instagram'da bu çok övülüyordu. Fat or Fit falan da sürekli gösteriyordu, kullanıyordu falan. Sürekli kullanıcılarından da övgüyü görünce dedim hani hazır alacağım, bundan alayım bari. Bacaklarım çok kalınlaşmaya başladı. İç bacak, aman şöyle yapacağım işte bacaklarımla falan bir hareketler yapacağım. Zaten vloglarda falan da gösterebilirsem gösteririm. İç bacak için başka bir aletim vardı. Böyle yuvarlak çemberim var. Dış bacak için de bunu yapacağım. Bunu kullanacağım veya işte ön arka falan filan bir yıl hareketleri var bunun da. Motivasyon için aldım. Bunu da hazır böyle hani spor malzemesi şey gösterirken bunu da göstereyim dedim. Bunu da bugün geldi. İkisi aynı anda geldi. Ay çok mutluyum. Çok güzel kokuyor. Ve de bayağı kaliteliymiş. Ben bu kadar kaliteli olacağını bekliyordum ama <laughs> birebir görünce de mutlu oldum. Çok güzel bir şey. Neyse zaten bunu sonraki videolarda da görürsünüz. Bu muzludan da ben başka tarifler deneyeceğim. Çünkü bayağı lezzetliymiş. Bu kattığı şey güzelleştirir. Aklınıza böyle değişik tarifler gelirse tatlılı falan bana da söyleyin. Deneyelim, tamam mı? Aslında bunu probis gibi bir şey yapabilir miyiz ya, vegan versiyon? Bunu düşüneceğim. Bilmiyorum yapabilir miyiz? Deneriz. Değişik tarifler deneyebiliriz ya, muzlu falan. Ya aklınıza gelen bir şeyler varsa bana söyleyin. Bak fikir oluyor. Instagram DM'den falan da benim zaten Instagram biliyorsunuzdur. Gene aynı isim. AA vegan mısın diye 2 A'la. Öyle bana oradan ulaşabilirsiniz DM yoluyla veya yorum yoluyla da direkt aşağıdan ulaşabilirsiniz yani. Neyse bunları da denemiş olduk. Çok mutlu oldum. Yarın başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. Bunu hemen editleyeyim de izleyin.